Bir anlığına, paralel bir gerçeklikte yaşayan senin bir versiyonunun yaptığın her seçimi, verdiğin her kararı izlediğini hayal et. Peki ya, bu farklı bir zaman çizgisinde var olan senin, bu versiyonun seninle iletişim kurmaya çalışıyor ve sana işaretler gönderiyorsa? Paralel gerçeklikler fikri bir bilim kurgu filmi gibi gelebilir. Ama kuantum fiziği bize algıladığımız gerçekliğin sonsuz olasılıklardan sadece biri olduğunu gösteriyor. Verdiğin her karar, zihninden geçen her düşünce seni bu sayısız gerçeklikten birine hizalayabilir. Bunların her birinde senden bir versiyon vardır. Bazıları olağanüstü hayatlar yaşarken diğerleri bilinmeyen zorluklarla yüzleşiyor olabilir. Ama tüm bu versiyonların ortak bir noktası vardır. Seninle derin ve görünmez bir bağ. Peki ya bilinçli bir şekilde kendinin bu alternatif versiyonlarına ayak uydurabilseydin? Bu versiyonlar sana ne söylerdi? Sana hangi bilgeliği aktarabilirlerdi? Bu paralel gerçekliklerin varlığını anlamak sadece bir merak konusu değil, aynı zamanda öz bilgeliğe ve ruhsal büyümeye giden bir yoldur. Çünkü bu bağlantıyı keşfetmeye başladığında hayatını, seçimlerini ve potansiyelini algılamanın yeni yolları ortaya çıkar. Kendinin paralel versiyonlarıyla bağlantı kurmak kişisel gelişim için güçlü bir araç olabilir. Bu, tıpkı bugün karşılaştığın zorlukların üstesinden çoktan gelmiş bir versiyonunun birikmiş bilgeliğine erişmek ya da evrenle tam bir uyum içinde yaşayan, potansiyelinin daha yüce bir ifadesini sunan bir benlikten öğrenmek gibidir. Bu versiyonların her birinin sunabileceği bir bakış açısı, bir ders ya da bir yön vardır. Ve bu versiyonlarla enerjik olarak hizalanmaya başladığında sadece kendi gerçekliğini dönüştürmekle kalmaz, aynı zamanda sonsuz olasılıklar alanına da uyanırsın. İşte bugün, paralel versiyonunun sana gönderebileceği işaretleri ve onunla nasıl iletişim kurabileceğini keşfedeceksin. Bugün gerçek amacınla uyumlu, daha bilinçli ve bereketli bir hayatın kilidini açmanın anahtarı olabilecek paralel gerçekliklerle ilgili bilginin merkezinde derin ve dönüştürücü bir yolculuğa çıkacağız. Paralel gerçeklikler, ruhsal bir bakış açısından evrenin sonsuz sayıda birlikte var olan boyutlardan oluştuğunu öne süren büyüleyici bir kavramdır.
Bu boyutların her biri seçimlerimizin, düşüncelerimizin ve enerjilerimizin yaratabileceği sonsuz olasılıkların yansımaları olan kendimizin farklı versiyonlarını barındırır. Ruhsal açıdan bu çoklu gerçekliklerin evrensel bilinç aracılığıyla yaratıldığına inanılır. Burada her düşünce ve niyet evrende yeni bir dal oluşturur ve bizim bir versiyonumuzun farklı bir hikaye yaşadığı yeni bir gerçeklik yaratır. Bu gerçekliklerin bazılarında arzu ettiğimiz hayatı yaşıyor olabilirken, diğerlerinde varoluşumuzun farklı anlarında yaydığımız titreşimlerin ve yaptığımız seçimlerin şekillendirdiği başka zorluklarla karşılaşırız. Öte yandan kuantum fiziği, evrenin sonsuz olasılıklar alanında işlediğini öne süren tamamlayıcı bir bakış açısı sunar. Kuantum süperpozisyonu kavramı, atom altı parçacıkların ve dolayısıyla gerçekliğin kendisinin aynı anda birden fazla durumda var olabileceğini belirtir. Bu da temel düzeyde bütün olası gerçekliklerin eş zamanlı olarak zaten var olduğu anlamına gelir ve bilincimiz, kararları ve enerjileri aracılığıyla bu olasılıkları tek bir deneyimlenen gerçekliğe çökertir. Dolayısıyla farklı gerçekliklerde kendimizin birçok versiyonunun varlığı sadece ezoterik bir teori değildir. Ama hem ruhsal hem de bilimsel alanlarda yankı uyandıran bir fikir şunu söyler. Kendimizin her bir versiyonu ince frekans bariyerleriyle ayrılmış olsalar da onları oluşturan bilinç tarafından derinden birbirine bağlı gerçekliklerde yaşayan sonsuz potansiyelimizin bir parçasını temsil eder. Bu farklı gerçekliklerde var olan versiyonlarımız bizden kopuk değildir. Aksine sürekli olarak bizimle iletişim kurmaya çalışıyor olabilirler. Yolumuzu ve kararlarımızı yönlendirebilecek işaretler ve mesajlar gönderirler. Peki bu işaretleri nasıl tanırız? Başka bir gerçeklikteki bir versiyonumuzun bizimle iletişim kurmaya çalıştığını nasıl anlayabiliriz? Gel şimdi bu bağlantıyı gösterebilecek en yaygın işaretleri birlikte inceleyelim. Hiç belirli bir anda bir şeyin garip bir şekilde tanıdık geldiğini, sanki o anı daha önce yaşamışsın gibi hissettiğin oldu mu? Dejavu olarak bilinen bu his, aslında zihnin bir oyunu olmaktan çok daha fazlası olabilir.
Birçok durumda dejavu, kendinin paralel bir versiyonuyla aynı frekansa ayarlandığının bir göstergesidir. Sanki kısa bir an için gerçeklikler arasındaki bariyerler çözülür ve sen başka bir versiyonunun çoktan yaşamış olduğu bir deneyimi görür ya da hissedersin. Bunun ötesinde senkroniteler, yani tesadüf olarak açıklanamayacak kadar belirgin şekilde hizalanmış anlamlı rastlantılar, paralel bir versiyonun seninle iletişim kurmaya çalıştığının açık işaretleri olabilir. Belirli sayılarla, sembollerle ya da olaylarla tekrar tekrar karşılaştığında bu, daha büyük bir şeyin devrede olduğuna dair güçlü bir gösterge olabilir. Bu senkroniteler, paralel gerçekliklerin çoğu zaman bilinçli olarak fark edemediğimiz biçimlerde birbiriyle bağlantılı olduğunun hatırlatıcısıdır. Sanki başka bir gerçeklikteki sen, bu rastlantıları bir iletişim aracı olarak kullanarak adımlarını yönlendirmektedir. Örneğin kariyer değiştirmeyi düşündüğünü varsay ve birdenbire aynı sembolle, belki bir logo ya da belirli bir kelimeyle reklam panolarında, sosyal medyada, hatta günlük konuşmalarda çeşitli yerlerde karşılaşmaya başla. Bu tekrar başka bir gerçeklikte bu değişimi çoktan gerçekleştirmiş olan versiyonunun seni bir yöne işaret etmeye çalışmasının bir yolu olabilir. Bu, etrafındaki işaretlere dikkat etmen ve onların neyi açığa çıkarmaya çalıştığını düşünmen için bir çağrıdır. Bu iletişimin bir başka işareti de rüyalar aracılığıyla ortaya çıkar. Rüyalar, bilinçaltımıza açılan kapılardır, ancak aynı zamanda diğer gerçekliklere açılan pencereler de olabilir. Özellikle canlı rüyalar, gerçekmiş gibi hissedilen ve kalıcı bir etki bırakanlar, kendinin paralel versiyonlarının yaşadığı deneyimlerin yansımaları olabilir. Rüyanda farklı ama tuhaf şekilde tanıdık gelen bir hayat gördüğünde ya da uyanık hayatında tanımadığın insanların orada olduğunu fark ettiğinde, başka bir versiyonuna ait anılara ya da deneyimlere erişiyor olabilirsin. Lucid rüya, yani rüya gördüğünün farkına vardığın ve hatta rüyayı kontrol edebildiğin durumlarda bu bağlantının güçlü göstergelerinden biridir. Bu bilinçli rüyalar sırasında başka bir güçlü işaret, bilinçli bir şekilde doğrudan diğer gerçekliklerle bağlantı kurabilmeniz ve kendinizin bu alternatif versiyonlarını keşfedebilmenizdir. Buradaki kilit nokta, bu rüyelerin ayrıntılarına dikkat etmektir. Mekanlar, insanlar, duygular, bunlar seçimlerinize rehberlik eden veya hayatınızın dikkat gerektiren yönlerine sizi uyaran önemli mesajlar taşıyabilir.
Örneğin, arzuladığınız fakat henüz elde etmediğiniz bir şekilde yaşadığınız bir durumu tekrar tekrar rüyanızda görüyorsanız, bu durum o gerçekliğin başka bir boyutta zaten var olduğuna ve sizin erişiminizde olduğuna işaret edebilir. Bu rüyaları yorumlamak içe dönüş ve çoğunlukla da uyandıktan sonra deneyimlenenin özünü yakalamak için meditasyon gerektirir. Başka bir işaret ise, bulunduğunuz gerçeklik sanki size tam olarak uymuyormuş gibi yerinizin yabancı geldiği anlardır. Bu fenomen sıklıkla zamana ya da mekana ait olmama hissi olarak tanımlanır ve kendinizin başka bir versiyonuna anlık olarak ayarlandığınızın bir işareti olabilir. Bu kopukluk ansızın ortaya çıkabilir. Bir anlığına çevrenizi tam olarak tanıyamamak ya da aslında başka bir yerde olmanız gerektiği izlenimine kapılmak gibi. Bu deneyimler huzursuz edici olabilir, ancak aynı zamanda gerçekliklerin üst üste bindiğini ve bilincinizin bu farklı frekanslara uyum sağladığını da gösterir. Örneğin, tanıdık bir yerde olabilirsiniz ama bir anda bir şeylerin yerinde olmadığını hissedebilirsiniz. Sanki gerçeklikler arasında bir boşluk yaşıyormuşsunuz gibi. Bu his, farklı bir yol izleseniz ya da başka bir karar alsaydınız, nerede olabileceğinize dair paralel bir versiyonunuzdan gelen ince bir mesaj olabilir. Sezi diğer açık bir işarettir. Hepimiz mantıklı bir sebep olmaksızın bizi bir şeye yönlendiren o iç sesi yaşamışızdır. Ama ya bu güçlü sezgiler aslında sizi doğru yola yönlendirmeye çalışan paralel bir versiyonunuzdan gelen iletişim biçimleri olsaydı? Bu sezgiler tam olarak nedenini anlamasanız bile bir şeyin yapılması gerektiğine dair karşı konulamaz bir his olarak ortaya çıkabilir. Sanki başka bir gerçeklikte seçimi çoktan yapmış olan bir parçanız size belirli bir şekilde hareket etmeniz için mesaj gönderiyormuş gibi. Buna ek olarak davranışlarda aniden ortaya çıkan değişimler, net bir açıklaması olmadan farklı davranmaya başlamanız, sizin mevcut gerçekliğinizi etkileyen paralel bir versiyonunuzun işareti olabilir. Belki de yeni alışkanlıklar, ilgi alanları edinmeye veya günlük rutininizde değişiklikler yapmaya başlıyorsunuzdur ve bu değişimlerin kökenini tam olarak anlayamıyorsunuzdur. Bu, hali hazırda bu davranışları benimsemiş ve şimdi bu enerjiyi senin mevcut hayatına yansıtmakta olan bir versiyonunla daha derin bir bağlantının yansıması olabilir.
Paralel versiyonların arasında bir iletişim olduğuna dair işaretleri fark ettiğinde, bir sonraki doğal adım enerjini bu bağlantının daha net ve güçlü hale gelmesi için nasıl hizalayacağını öğrenmektir. Titreşimsel uyum, günlük olarak geliştirilebilecek bir pratiktir. Bu, bu alternatif versiyonlara yaklaşmamıza ve onların derslerini mevcut hayatımıza entegre etmemize olanak tanır. Evrendeki her şey enerjidir ve bu enerji farklı frekanslarda titreşir. Attığın her düşünce, duygu ve eylem belirli bir titreşim yayar ve bu titreşim belirli gerçekliklerle rezonansa girer. Paralel gerçekliklerden bahsettiğimizde aslında aynı anda var olan farklı titreşimsel durumlara atıfta bulunuruz. Örneğin, bolluk ve iç huzur dolu bir hayat yaşayan versiyonun bu deneyimleri çeken daha yüksek bir frekansta titreşir. Bu versiyonla uyumlanmak için titreşimsel frekansın sabit olmadığını anlamak önemlidir. Bu frekans düşüncelerinin, duygularının ve eylemlerinin kalitesine göre yükseltilebilir veya düşürülebilir. Titreşimini yükseltmenin temel teknikleri arasında şükran, affetme ve şefkat gibi pratikler yer alır. Bu duyguları geliştirdiğinde frekansını yükseltir ve kendini zaten daha uyumlu hallerde yaşayan versiyonlarına yaklaştırırsın. Örneğin, günlük şükran pratiği yaparak enerjini bolluğun zaten hayatının doğal bir parçası olduğu bir gerçekliğe ayarlarsın. Bu basit ama güçlü uygulama, mevcut gerçekliğini deneyimleme biçimini dönüştürerek seni zaten doluluk halinde yaşayan versiyonuna yaklaştırabilir. Ancak titreşim yükseltmek sürekli bir süreçtir ve bu paralel versiyonlarınla olan uyumu sürdürmek için istikrar anahtardır. Bu nedenle yüksek frekansı koruyan günlük rutinleri hayatına dahil etmek temeldir. Bu pratikler meditasyon, fiziksel egzersiz, bilinçli beslenme ve gün boyunca kelime ve düşünceleri bilinçli seçmeyi içerebilir. Örneğin meditasyon sadece zihni sakinleştirmekle kalmaz, aynı zamanda daha yüksek versiyonlarınla bağlantıyı engelleyebilecek negatif frekansları da temizler. Benzer şekilde doğal ve besin açısından zengin bir diyet sürdürmek de bu uyumu destekler. Besleyici yiyecekler fiziksel ve zihinsel iyilik haline katkıda bulunarak daha temiz ve daha alıcı bir enerji alanı yaratır. Bu uygulamaları hangi niyetle yaptığınız da aynı derecede önemlidir.
Bir rutini mekanik olarak takip etmek yeterli değildir. Enerjinizi tezahür ettirmek istediğiniz versiyonunuzla hizalamak için bilinçli bir niyet taşımanız gerekir. Benimsediğiniz her alışkanlık bu istenen gerçekliğe doğru bir adım olarak görülmelidir. Şimdinizde maksimum potansiyelinizi birbirine bağlayan bir köprü gibi. Bu süreçte meditasyon güçlü bir araç haline gelir. Çünkü farklı gerçeklikler arasındaki engellerin inceldiği, değişmiş bilinç hallerine girmenizi sağlar. Hayatınızda daha fazla barış ve uyum tezahür ettirmek istiyorsanız, meditasyon sırasında kendinizi sakin bir ortamda, sakin ve huzurlu hissederken hayal edebilirsiniz. Bu hissi zaten bu gerçekliği yaşıyormuşsunuz gibi tamamen içinize çekmenize izin verin. Zamanla bu uygulama titreşiminizi bu versiyonunuzla hizalayacak ve bu deneyimi günlük hayatınızda daha fazla var kılacaktır. Ancak bu uygulamaların hiçbiri derin bir algı ve farkındalık olmadan tam anlamıyla etkili olmayacaktır. Düşüncelerinizi, duygularınızı ve davranışlarınızı bilinçli bir şekilde gözlemlemeniz, onların yaymak istediğiniz frekansla uyumlu olduğundan emin olmak için esastır. Öz farkındalık, istenmeyen bir gerçeklikte sıkışıp kalmanıza neden olabilecek olumsuz kalıpları tanımlamanıza olanak tanır. Bu yüzden öz gözlem uygulamak çok önemlidir. Öz farkındalığınızı artırmak için her gün birkaç dakikanızı nasıl hissettiğinizi ve zihninizi hangi düşüncelerin domine ettiğini düşünmeye ayırmaya çalışın. Bu düşünce ve duyguların tezahür ettirmek istediğiniz versiyonunuzla uyumlu olup olmadığını kendinize sorun. Eğer değillerse bilinçli ayarlamalar yaparak olumsuz kalıpları olumlu olanlarla değiştirin. Ve enerjinizdeki bu uyumlanmadan derin ve tanıdık ama aynı zamanda gizemli bir yerden geliyor gibi görünen işaretleri ve mesajları algılamaya başlarsınız. Ancak bu mesajları yorumlamak, öz farkındalık, sezgi ve pratiğin bir kombinasyonunu gerektirir. Paralel versiyonlarımızdan gelen işaretlerle karşılaştığımızda ilk tepki şüphe ya da kafa karışıklığı olabilir. Daha önce tartışıldığı gibi bu işaretler mantığı aşan eş zamanlılıklar tekrarlayan bir rüya, sürekli bir dejavu hissi veya aniden beliren sezgiler gibi çeşitli şekillerde ortaya çıkabilir.
Bu işaretleri yorumlamanın anahtarı, bilinçli gözlem pratiğinde ve sezginize güvenmektir. Bu algılanan mesajları ve işaretleri yorumlamak, bu deneyimleri tanımak ve doğrulamakla başlar. Bu yüzden basit bir tesadüf ya da garip bir rüya gibi görünen şeyi görmezden gelmeyin veya çabucak reddetmeyin. Bunun yerine bu deneyimleri yazın, onlar üzerinde düşünün ve zamanla ortaya çıkabilecek kalıpları gözlemleyin. Örneğin belirli bir yer veya kişi hakkında sürekli rüyalar görüyorsanız, bu başka bir gerçeklikteki bir versiyonunuzun sizi mevcut hayatınızda benzer bir deneyime yönlendirmeye çalıştığının bir göstergesi olabilir. Bu işaretleri daha derin bir bilinç halinde keşfetmek için meditasyonu bir araç olarak da kullanabilirsiniz. Örneğin, meditasyon sırasında aldığınız işarete veya mesaja odaklanın ve sezginizin sizi onun anlamına yönlendirmesine izin verin. Sezi, bu işaretleri yorumlamada çok önemli bir rol oynar. Çoğu zaman mesaj hemen anlam ifade etmeyebilir. Ancak sezginiz onun gerçekte ne anlama geldiğine dair değerli içgörüler sunabilir. Bu nedenle iç sesinize ve bu deneyimlere eşlik eden duyguya güvenin. Eğer bir şey doğru geliyor veya sizinle derinden yankılanıyorsa muhtemelen doğru yoldasınız demektir. Alınan işaretleri doğru şekilde yorumladıktan sonraki adım, öğrenilen dersleri günlük hayatınıza entegre etmektir. Bu entegrasyon hemen olmak zorunda değildir. Yapılması gereken değişikliklerin daha fazla farkına vardıkça kademeli olarak gerçekleşebilir. Paralel versiyonunuzdan aldığınız mesajları uygulamak, düşünmenin, hissetmenin ve hareket etmenin yeni yollarına açık olmak demektir. Eğer paralel bir versiyonunuz sizi belirli bir yola yönlendiriyorsa, bu tavsiyeyi mevcut gerçekliğinize nasıl uyarlayabileceğinizi düşünün. Örneğin kariyerinizi değiştirmeniz yönünde güçlü bir sezgi hissediyorsanız, bu korkutucu görünse bile hayatınızı daha yüksek amacınızla hizalamanız için ihtiyaç duyduğunuz itici güç olabilir. Başka pratik bir örnek de yeni bir hobi veya beceriyi keşfetmeniz gerektiğine dair ısrarcı bir his olabilir. Bu his, bu beceriyi çoktan ustalıkla öğrenmiş ve ondan büyük bir sevinç ve tatmin yaşayan bir versiyonunuzdan gelen bir mesaj olabilir. Ve bu rehberliği takip ettiğinizde yalnızca yeteneklerinizi genişletmekle kalmaz, aynı zamanda kendinizin o paralel versiyonuyla daha derin bir bağ kurarsınız.
Bu mesajları hayatınıza entegre etmenin önemi daha otantik ve uyumlu bir yaşam yaratabilmelerinde yatar. Yaptığınız her küçük ayarlama, bu içgörülere dayalı verilen her karar sizi başka bir gerçeklikte zaten var olan ideal versiyonunuza biraz daha yaklaştırır. Paralel versiyonlarınızla uyumlanma ve onların mesajlarını günlük hayatınıza uygulama süreci kişisel ve ruhsal bir büyüme yolu olarak görülebilir. Her yeni anlayış, her davranış değişikliği, bu mesajlardan doğan her karar sizi daha yüksek bir versiyonunuza doğru ilerletir. Bu uyumlanma sadece gelişiminizi hızlandırmakla kalmaz, aynı zamanda bilincinizi önceden mümkün olduğuna inandığınız sınırların ötesine taşır. Mevcut gerçekliğinizin sadece birçok seçenekten biri olduğunu ve yaydığınız frekanslara ve yaptığınız seçimlere bağlı olarak yaşamak istediğiniz gerçekliği seçme gücüne sahip olduğunuzu fark etmeye başlarsınız. Attığınız her adımda yeni kapılar açılır, gerçek özünüzün daha fazla katmanını ortaya çıkarır. Paralel versiyonlarınızla uyumlanmak, sizi yalnızca daha dolu bir yaşama yönlendirmekle kalmaz. Aynı zamanda tüm versiyonlarınızın uyum içinde var olduğu evrenin birliğiyle daha derin bir bağ kurmanızı sağlar. Ve bu entegrasyon sayesinde yalnızca gerçekliğinizi şekillendirmekle kalmaz bir varlık olarak evrilir. Büyüme ve tatmin için sonsuz olasılıklara kendinizi açarsınız. Böylece alınan her mesaj, yorumlanan her işaret, verilen her karar tüm boyutlarınızdaki gerçek kimliğinizi yansıtan bir yaşam için katalizör haline gelir. Bu yolculuk sadece senin değil, hepimizin yolculuğu. Çünkü senin attığın her adımda kutsal ruhun enerjisi daha da güçleniyor ve bu ışık daha çok insana ulaşıyor. Eğer gerçekten bu mesajın kalbine dokunduysa, şimdi yapman gereken çok basit. Kanala abone ol, videoyu beğen ve bu bilgiyi paylaş ki senin gibi arayışta olan ruhlara da ulaşabilelim. Bir yorum bırakmakta zorlanıyorsan bile hiç düşünme. Sadece gerçek güç içimizde yaz yeter, çünkü bu küçük adım bile kolektif enerjiyi büyütüyor. Unutma, senin enerjin burada önemli. Senin katılımın bu topluluğu ayakta tutan en değerli şey.
Sen bu adımı attığında sadece bir tuşa basmış olmuyorsun. Bilinçli olarak ışığın büyümesine katkıda bulunuyorsun. Kutsal Ruh kanalına şimdi abone ol ve bu bağı kopmaz bir şekilde mühürle. Çünkü senin desteğinle burası sadece bir kanal değil, ruhların birbirine bağlandığı kutsal bir alan haline geliyor.